Araç sahiplerinin merak ettiği soru yanıtını buldu. Kısa kısa gündem takibi programına başlıyoruz. Bakan Bolat'tan ikinci el otomobil ithalatı açıklaması. Fiyatlar sıfır araç fiyatına doğru düşüşe geçti. Türkiye'de hareketli bir piyasaya sahip olan ikinci el otomobilde ithalata izin verileceği yönünde iddialar gündeme geldi. İkinci el araç ithalatı iddialarını Ticaret Bakanı Ömer Bolat değerlendirdi. Türkiye'nin ithalattaki artışında otomotivin yanı sıra altının da etkin rolünü hatırlatan Bolat, bu yönde çalışma yapılıp yapılmadığı bilgisini paylaştı. Bolat ayrıca iki sektörde denetimlerde etkinliğin arttırılması için özel ekipler oluşturulacağını bildirdi. İkinci el otomobil piyasasına ilişkin alınan önlemlere her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Geçtiğimiz yıl sektöre 6 ay 6000 kilometre sınırı getirilmişti. Bu yıl 15 Temmuz'dan itibaren ise ilan sitelerinde ikinci el araç fiyatları sıfır araç fiyatlarını geçemeyecek. Piyasadan alınan bunun gibi önlemleri değerlendiren Ticaret Bakanı Ömer Bolat, ikinci el araba satışlarının gevşediğini gözlemlediklerini dile getirdi. Son alınan kararla ikinci el araç fiyatlarının düşüşe geçtiğini belirten Bolat, piyasada istikrarı kısa sürede sağlayacağız derken bunun için öngördüğü süre dilimini de açıkladı. Gerekli cezalar kendilerine gönderilecek. Bolat, basın kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya gelerek gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Göreve başladığında ilk icraat olarak ikinci el otomobil piyasasına ilişkin harekete geçtiğini anlatan Bolat, sektöre ilişkin tedbirli kıyafetle yoğun denetim gerçekleştirdiklerini ve tespit edilen stokçuluk faaliyetlerine ceza kestiklerini söyledi. Bolat, bakanlığın geçen yılda sektöre 6 ay 6000 kilometre sınırlaması getirdiğini anımsatırken bu uygulamayı bireysel satıcıları da kapsayacak şekilde 6 ay daha uzattıklarını belirtti. Bireysel satıcıların bir takvim yılı içinde 3'ten fazla otomobil satışı yapamayacağını da hatırlatan Bolat, bireyselde satışta 3'ü aşan satışlar zaten ticari satış olarak kabul ediliyor.
Baktık ki yaklaşık 4800 kişi 50'den fazla satış yapmış. Bunlar ya bireysel ya galeriler ya da bayilerin yanında çalışanlar ve akrabaları üzerinden yapılan satışlar. Bunlardan savunma istendi ve savunmaları alınıyor. Gerekli cezalar kendilerine gönderilecek diye konuştu. İlan siteleri uyarıldı. Onlar da uyaracak. İkinci el fiyatının bu yıl sonuna kadar sıfır araç fiyatından daha yüksek olamayacağı yasağını getirdiklerini aktaran Bolat sözlerini şöyle sürdürdü. İlan siteleri 15 Temmuz'dan itibaren sıfır araç fiyatından daha yüksek ikinci el fiyatı koymamaları konusunda uyarıldı. İlan siteleri de bu ilanları koymak isteyenleri uyaracak. Buna uyulmazsa 300 bin liraya kadar ceza kesilecek. Türkiye Noterler Birliği ile gerekli temas ve işbirliği sağlandı. 15 Temmuz itibariyle noterlerde 3'ten fazla bireysel satışı gerçekleştirmeyecekler. Burada çok ciddi açgözlülük uygulamalarını gördük. Bir nevi ihtiyaçtan oto alımından ziyade otoyu bir spekülasyon ve yatırım aracı olarak ama daha çok spekülasyon amaçlı, manipülatif ve fahiş fiyat amaçlı ticaretini yapma gayretleri var. Biz son 2 haftadır aldığımız tedbirlerle bu konu hakkında çok önemli düzenlemeler yaptık. Bayilerin bir kısmının stokladıkları araçları mecbur kalıp piyasaya sürmeye başladıklarını, araç yok dedikleri müşterilerini ve hatta galerileri arayıp araç var, almak ister misiniz dediklerini müşahede ediyoruz. İkinci elde satışların gevşediğini müşahede ediyoruz. Fiyatlarda da daha yüksek olan ikinci el satışların sıfır araç satış fiyatına doğru aşağı doğru ivme kazandığını gözlemini yaptık. Birkaç hafta zaman alacak ama burada istikrarı kısa sürede piyasada sağlayacağız. Bolat, otomobil sektöründe fiyat ve ticari uygulamalar anlamında çok ciddi bozulma yaşandığı gördüklerini belirterek bu da maalesef sektörün aktörlerinin bir kısmı yapıyor. Bizim görevimiz piyasada düzenleyici ve denetleyici olmak. Bunu yaparken de yanlış yapana müeyyide uygulamak. Bu müdahale kaçınılmazdı, acildi ve biz de bakanlık olarak bu müdahaleyi yaptık ifadelerini kullandı.
Sektördeki çürük elmaları ayıklamada onların da gayret göstermesini istediklerini bildiren Bolat, elimizde başka enstrümanlar da var. Adım adım giriyoruz. 15 Temmuz'da yönetmelik yürürlüğe girince noterler bireysel satışları 3'ten fazla olmamak kaydıyla durduracaklar. İlan sitesi uyarı yapacak, daha başka enstrümanlar da arkadaşlarımız planlıyor dedi.